Canlılarda gerçekleşen bazı reaksiyonlar aşağıda numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre 1 ve 2 numaralı reaksiyonlar ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi öncelikli olarak 1 numaralı şeye bakalım, reaksiyona bakalım. 1 numaralı reaksiyonda suyun yardımıyla molekülün parçalandığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla su yardımıyla büyük moleküllerin parçalanması hidroliz olayını ifade etmektedir. Aşağıda 2 numaralı reaksiyonda daha küçük moleküller kullanılarak su çıkışı da gerçekleşerek bir anabolik reaksiyon gerçekleşmiştir. Bu da dehidrasyondur. Bu doğrultuda şıklarımıza bakacak olursak, birinci öncülde 1 numaralı reaksiyon katabolik bir reaksiyondur ve hücre dışında gerçekleşmez denilmiş. 1 numaralı reaksiyon hidroliz reaksiyonu, evet katabolik bir reaksiyondur. Ancak ATP gerektirmediği için hücre dışarısında da gerçekleşebilir. Bu nedenle bu öncülümüz yanlış. 2 numaralı tepkimede glikozit bağı oluşurken bir molekül su açığa çıkar denilmiş. Moleküllerimiz glikoz olduğu için aralarında kurulacak olan bağlar da glikozit bağları olacaktır. Ve bir dehidrasyon tepkimesinden bahsediyoruz. Glikozit bağları oluşurken su açığa çıkışı gözlemlenecektir. Bu ifademiz doğru. Üçüncü öncülde 2 numaralı reaksiyon enzim denetimli gerçekleşirken 1 numaralı reaksiyonda enzimler görev almaz denilmiş. Her iki reaksiyonda da, yani hidroliz reaksiyonlarında da dehidrasyon reaksiyonlarında da enzimler görev alırlar. Bu nedenle bu öncülümüz de yanlış oluyor. Doğru seçeneğimiz B seçeneği oluyor. Kemosentez yapabildiği tespit edilen bir hücre ile ilgili öncüllerde verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bir hücre kemosentez yapabiliyorsa bu hücre prokaryot bir hücre olmak zorundadır. Birinci öncülde yedek besin maddesi olarak glikojen depolamaktadır diyor. Prokaryot canlılardan bakteriler ve arkelerin ikisi de glikojen depolamaktadır. Doğru bir ifade. Bileşik enzim sentezini Golgi organelinde gerçekleştirmektedir. Prokaryot bir hücreden bahsediyoruz. Organel varlığından bahsedemeyiz. Yanlış oluyor. Hücre zarının dış kısmında kitinden oluşan bir hücre çeperine sahip olma. Bakteri ise peptidoglikan, arke ise pseudoglikandan oluşan hücre çeperi vardır. Kitinden oluşan hücre çeperi görülmemektedir. Bu ifade de yanlış oluyor. Doğru seçenek A oluyor. Tavuk, Gallus domesticus, kırmızı orman kuşlarından türeyen Güneydoğu Asya kökenli evcilleştirilmiş bir türdür. Buna göre ikili isimlendirilmesi verilen öncüllerdeki hayvanlardan hangileriyle tavuğun yakın akraba olduğu söylenebilir? İkili isimlendirmede tavuk için, Gallus domesticus için inceleyelim. Gallus cins adıdır. Domesticus da tamamlayıcı addır. İkisi beraber tür adını oluşturmaktadır. Canlıların yakın akrabalıklarında cins isimlerine bakılır. Domesticus'ların aynı olması akrabalık belirtisi değildir. Bu doğrultuda şıklarımızda 2 ve 4'teki canlılar tavukla yakın akraba olmaktadır. Aşağıda verilen üreme biçimlerinden hangisinde kalıtsal çeşitlilik gözlenmektedir? İlk seçenekte karadut ağacına yapılan aşılama işlemiyle aynı bitkinin bir dalında karadut, diğer dalında beyaz dut üretiminin yapılması bitkilerde vejetatif üreme ile gerçekleşen bir üreme şeklidir. Ve vejetatif üremede mitoz bölünme esaslarına dayalı olarak gerçekleşir. O yüzden burada kalıtsal bir çeşitlilik gözlemlenmez. Hermafrodit olan yassı solucanların hem erkek hem de dişi üreme hücrelerini oluşturarak başka bir bireye ihtiyaç duymaksızın yeni birey oluşturmasında kalıtsal çeşitlilik gözlemleriz. Neden kalıtsal çeşitlilik gözlemleriz? Çünkü her ne kadar canlı hermafrodit olsa da erkek ve dişi üreme hücrelerini mayoz bölünmeyle oluşturacaktır ve işin içine mayoz bölünme girdiği zaman da kalıtsal çeşitlilik gözlemlenecektir. Menekşe bitkisinin koparılan dalının uygun şartlarda geliştirilerek yeni menekşe bitkisinin elde edilmesi yine vejetatif üremeye ve eşeysiz üremeye dayalı bir üreme şekli. Çeşitlilik gözlemlenmez. Bakterinin ikiye bölünerek yeni bakteriler meydana getirmesi bölünerek üreme, yani eşeysiz üremeye tabidir. Deniz mercanlarının uygun şartları bulunduğunda vücutlarında oluşan bir çıkıntıdan hızla yeni birey geliştirmesi de aynı şekilde eşeysiz üreme olduğu için herhangi bir kalıtsal çeşitliliğin gözlenmesi söz konusu değildir. Doğru seçeneğimiz B olmaktadır.
Verilen genotipteki bireylerden oluşacak gametlerin çaprazlanması sonucu meydana gelen bazı bireylerin genotipleri aşağıdaki Punnett karesinde verilmiştir. Buna göre tabloda 1, 2, 3 ve 4 ile numaralandırılan gametlerin genotipleri aşağıdakilerden hangisidir? Soruyu çözmeden önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kitapta baskıdan kaynaklı şurada görmüş olduğumuz genotip küçük s, küçük s, küçük d, küçük d olarak verilmiştir. Bu şu anda çözdüğüm haliyle sorunun orijinal halidir. Buna göre şimdi öncelikli olarak oluşabilecek gametlere bakalım. Bireylerimiz büyük S, küçük s, büyük D, küçük d. Bu bireyin oluşturabileceği gamet 4 çeşittir. Büyük S, büyük D, büyük S, küçük d, küçük s, büyük D, küçük s, küçük d. Bu gametleri Punnett karesinde yerine yerleştirdiğimizde tabloda görmüş olduğumuz birey genotipleri bizim için bir referans olacaktır. Birinci gametimiz büyük D, özür dilerim, büyük S, büyük D, karşılığı da yine büyük S, büyük D. İkinci gametimiz büyük S, küçük d ve 3 numaralı gametimiz de küçük s, büyük D. Bu buradaki bireyin genotipini doğrular nitelikte. Dördüncü gametimiz küçük s, küçük d. Yine buradaki gametimizde küçük s, küçük d oluyor. Bireyimizde küçük s, küçük s, küçük d, küçük d oluyor. Burada kalan diğer gametleri de yerleştirdiğimizde Punnett karesinde sağlamış olalım. Küçük s, büyük d, buradaki gametimizde büyük S, küçük d oluyor. O da buradaki genotipi doğrulamış oluyor. Böylece gametlerimize baktığımızda şıklarda birinci gametimiz büyük S, büyük D, ikinci gametimiz büyük S, küçük d, üçüncü gametimiz küçük s, büyük D, dördüncü gametimiz de küçük s, küçük s'nin olduğu, küçük d'nin olduğu C seçeneği oluyor. Biyolojik çeşitlilik, belirli bir bölgede yaşayan birbirinden farklı canlıları ifade eder. Buna göre biyolojik çeşitlilikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Bir türün belirli bireyleri arasındaki farklılığa genetik çeşitlilik adı verilir. Bu doğru bir tanım.
Sınırlı bir yayılışa sahip olan endemik türlerin biyolojik çeşitliliğe katkısı çok azdır ifadesi yanlış bir ifade. Aksine endemik türlerin varlığı biyolojik çeşitliliğe çok fazla katkı sunmaktadır. Bu yüzden azdır ifadesi yanlıştır. Doğru seçeneğimiz de bu oluyor ama diğer şıklarımıza da bakalım. Belirli bir bölgede yaşayan farklı türler tür çeşitliliğini oluşturur. Bu yukarıda ilk sorunun başlangıcında verilen ifadeyle zaten paralel bir ifade oluşturmaktadır. Biyolojik çeşitlilik ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Yine doğru. Ekvatordaki alanlar çok geniş olduğu için daha fazla tür barındırabilirler. Bu da biyolojik çeşitliliği arttırır. Kutuplara doğru gidildikçe yaşam alanları daraldığı için tür çeşitliliği de azalacaktır. İnsan nüfus dağılımında biyolojik çeşitliliğin etkisi büyüktür. Bu da doğru bir ifadedir. Doğru cevabımız da B seçeneği olmaktadır.